Ne olduysa bu çocuğa bir haftada oldu doktor. Yiyordu, içiyordu, gülüyordu.
Her şeyi kontrol ettik. Bu nörolojik hata tetikleyecek bir bulgu yok Agah Bey. Nedim Bey'in durumunun tek açıklaması var. Psikolojik. Son günlerde onu mutsuz eden, kafasına takılan, istediği gibi gitmeyen bir şey olabilir mi? Onun durumunda psikolojik duygu durumu fiziksel sağlığı üzerinde çok etkili. Canını sıkan, kalbini kıran şeyler bizim için önemli. Yarın psikiyatri uzmanımızı yönlendireceğim.
İyi.
İyi geceler Agah Bey.
Canını sıkan, kalbini kıran şeyler.
Hiç masal anlatma bana. Gecenin bu saati nereye gidiyorsun sen? Kaç kere yaptın? Beni ayakta uyutup kaçıp kaçıp nerelere gittin?
Yeter bağırdın. Civan gelecek şimdi. Sakin sakin konuşun. Ne var canım bir kere şeytana uyduysa?
Söyle diyorum, söyle. Kaçıp kaçıp nereye gidiyorsun?
Gidiyorsam ne olacak? Ha? Ne yapacaksın? Ablama da kızıyor musun böyle? Ona da hesap soruyor musun ha? Senin kızın magazinlere düştü ya, magazinlere. Yetmemiş, öpüşmüş, koklaşmış her şeyi duyduk.
Bana bak.
Ne bana bak ya, ne bana bak. Laf var mı senin kıymetli kızına? Laf yok. Neden? Çünkü o anasının has kızı. Ben kimim, neyim? Evlat ayırıyorsun Seher Hanım. Evlat. Bu yaptığına pişman olacaksın.
Haksızsın. Haksız olduğunu biliyorsun. Sırf bana cevap vermemek için ablana yükleniyorsun. Ayıp kızım, ayıp. O senin ablan.
Ablam ya! Ablam tabii. Benim ablamın yapmadığı kalmamış.
Bir yere sakın ağzını topla.
Bir gece kaçtık diye itilip kakılayım ben. Ablamın yemediği kalmamış. Ona bir şey demiyorsun öyle mi? Evet ya. Kaçtım. Sen burada mışıl mışıl uyurken ben defalarca kaçtım, Cenk Karaçay'ın koynuna girdim, tamam mı?
Ben bu tokadın acısını cayır cayır çıkartacağım. Tokat nasıl atılırmış? Hepiniz göreceksiniz. Göreceksiniz.
Üzülme. Yalan söylüyor. Üzülme.
Ceren, hadi artık. Herkes işbaşı yaptı, sen hala sallanıyorsun. Dün annene yaptırdın zaten bütün ütüleri, anlamadım sanma. Ama bugün annenin işi çok. Çabuk çamaşır odasına git, al ne varsa Şeniz Hanım'ın dolabını toplayacaksın. Bak sakın oyalanma, manikürü bitene kadar hallolacak o dolap.
Hay hay.
Hay haymış.
Şehniz babaannenin hayatını dağıtırken dolabını toplayalım.
Of.
Nedim Bey'in durumunun tek açıklaması var. Psikolojik. Son günlerde onu mutsuz eden, kafasına takılan, istediği gibi gitmeyen bir şey olabilir mi? Canını sıkan, kalbini kıran şeyler bizim için önemli.
Olacak bu iş abi. Olacak. Ben olacak diyorsam olacak.
Agah Bey toplantı için.
Toplantı iptal. Daha önemli bir işim var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.